Premiere Pro'da transparan render nasıl alınır? Takipte kalın. Premiere Pro'da transparan render almak oldukça kolay. Render işlemini sağlamak için menüden File, Export, Media seçeneğini seçelim. Açılan pencerede ayarları şu şekilde yapalım. Format kısmını QuickTime olarak seçelim buradan. Preset kısmını orta kısımlarda GoPro Cineform seçeneğini seçelim. Alpha at Maximum Bit Depth olan seçeneği seçmemiz gerekiyor. Bunu seçtim. Ardından Output Name kısmından dosya konumunu ve dosya adını adlandırdım. Buradan deneme render diyelim. Kaydet dedim. Son bir şey daha var, onu da unutmayalım. Burada video sekmesini tıkladığınızda ve biraz aşağı gittiğinizde quality kısmı var. Quality kısmı standartta dörde ayarlı. Full kalitede render alabilmemiz için quality seçeneğini beş yapalım. Ardından export butonuna tıkladığımızda render işlemi başlamış olacaktır. Render işlemi tamamlandı. Render aldığımız dosyayı bir deneyelim. Ben daha öncesinde üzerinde çalıştığım bir projeyi açtım. Burada denemeyi yapalım. Deneme render dosyasını buraya project alanına dahil edelim. Buradan da timeline alanına sürükleyelim. Videonun üstüne gelecek şekilde yerleştirelim ve bir bakalım. Transparan render işlemi başarıyla gerçekleşmiş oldu.